Sınır anahtarları nedir? Sınır anahtarları genellikle endüstriyel otomasyon sistemlerinde kullanılan ve hareketli parçaların belirli bir sınır noktasına ulaştığında devreyi açan veya kapatan bir anahtar türüdür. Bu anahtarlar makinelerin güvenli ve doğru çalışmasını sağlar. Sınır anahtarlarının temel işlevi. Hareket tespiti, sınır anahtarlarının hareketli bir bileşenlerin belirli bir noktaya gelmesi devreyi keser veya açar. Koruma, makinenin aşırı hareket etmesini engeller ve zarar görmesini önler. Kontrol, sistemin güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Sınır anahtarlarının çalışma prensibi. Sınır anahtarları bir kol veya döner disk aracılığıyla belirli bir mekanizmaya bağlıdır. Hareketli parça sınır anahtarına dokunduğunda anahtarın iç mekanizması devreye girer ve elektriksel bir sinyal gönderir ve devreyi keser. Sınır anahtarlarının kullanım alanları. Endüstriyel otomasyon fabrikalarda makinelerin çalışma sınırlarını belirlemek. Yük asansörleri, yükseklik sınırına, sınırlarına ulaşınca asansörün durmasını sağlamak. Robotik sistemler, robot kollarının belirli bir pozisyonlara ilerlemesine gitmesini engellemek. Sınır anahtarlarının avantajları: Hassasiyet ve hareketli parçaların doğru ve hassas şekilde kontrol edilmesini sağlar. Makinenin aşırı çalışmasını engeller. Böylece arızanın önüne geçer. Dayanıklılık, endüstriyel şartlara uygun olarak uzun ömürlüdür. Farklı sınır anahtarı türleri. Sınır anahtarları kullanım yerine ve işlevine göre farklı tiplerde olabilir. Mekanik sınır anahtarları, kol veya düğme ile çalışan tipler. Manyetik sınır anahtarları, manyetik alanla tetiklenen anahtarlar. Elektronik sınır anahtarları, elektronik sensörler kullanarak çalışan tipler. Sınır anahtarlarının çalışma ortamları. Sınır anahtarları zorlu ortamlarda da kullanılabilir. Bu anahtarlar tozlu ve nemli veya yüksek sıcaklık gibi zorlayıcı koşullarda güvenli bir şekilde çalışabilir. Sınır anahtarlarının montajı ve bakımı. Montaj sınır anahtarları doğru yerleştirilmesi gereken cihazlardır. Hareketli parça ile temas etmesi sağlanmalıdır. Bakım düzen, düzenli bakım anahtarların hassasiyetini korur. Kirlenmeye karşı koruma sağlamak, mekanizmayı düzenli olarak kontrol etmek önemlidir.